Evet, merhaba güzel arkadaşlarım. Bakın bu videomda da e, soldan ve sağdan türevlere başlıyorum. Yani tek taraflı türevlenebilirlik ne demek onu anlatacağım arkadaşlar. Hemen şöyle düşünmenizi istiyorum ilk etapta. Bir kere limit kısmında sağdan soldan limiti gördük değil mi arkadaşlar? Yani sürekliliğin temelinde limit vardı. Hemen orada aynı kavram oluşmuştu. Sağdan soldan süreklilik kavramı. Türevle süreklilik arasında bağlantıyı kurmadım ama iç içe bir bağlantı var. Hafif değinmiştim. Dolayısıyla aynı yapının da burada korunuyor olması gerekecek arkadaşlar. Ki limit kısmından zaten az çok anlıyoruz değil mi bunu? Yani sağdan ve soldan türevlenebilme ne demek bunu biliyor olmamız gerekiyor. Hemen başlıyorum. Bir f fonksiyonunun x eşittir a'daki sağdan türevi. Bakın unutun sağdan türevini. Türevi dediğimde ne yapıyorduk arkadaşlar? F'in türevi a ile gösteriyorduk. H sıfıra gidiyordu. F a artı h eksi f a bölü h. Yani bu değişimin oranını inceliyorduk. Eğer bu limit mevcutsa buna A noktasında bu fonksiyonun türevi diyorduk arkadaşlar. Birinci türevi demiş oluyorduk. Şimdi sağdan türevi bir kere bakın artı ile gösteriyorum. Yani f'in türevi a'da sağdan demek. Artık h sıfıra sağdan yaklaşıyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? F a artı h eksi f a bölü h. Eğer bu limit mevcutsa buna f fonksiyonunun x eşittir a'daki ee, sağdan türevi diyeceğiz arkadaşlar. Sağdan türevi diyeceğiz. Bakın şurada yazmışız. Ee, benzer şekilde eğer h sıfıra soldan giderken eğer bu f a artı h eksi f a bölü h limiti eğer mevcutsa da buna da soldan türevi diyeceğiz ve f'in türevi a eksi ile göstereceğiz arkadaşlar. Soldan diye tanımlayacağız. Şimdi aynı kavramı şöyle oluşturuyoruz. Bir noktada x eşittir a noktasında eğer bir fonksiyon türeve sahipse arkadaşlar aynı limit ve süreklilikte olduğu gibi çok dikkat, sağdan türev mevcut olmalı, soldan türev mevcut olmalı ve birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Sağdan ve soldan türevler mevcut olmalı. Çok önemli bir şey söylüyorum. Bakın hem mevcut olacak ve birbirine eşit olacak arkadaşlar. Sağdan soldan türev dediğimiz olay bu. Şimdi bunun uygulama kısmı parçalı fonksiyonlarda oldukça önemli arkadaşlar. Bakın oldukça önemli. Çok sık karşımıza çıkar. Çok basit bir yapıyla başlayacağım şimdi. Fx fonksiyonunu, fx fonksiyonunu bakın şu şekilde tanımlıyorum parçalı bir şekilde ve f'in türevi biri soruyorum arkadaşlar. F'in türevi bir nedir diyor soruyorum. Hemen inceliyorum arkadaşlar. Hemen inceliyorum. Fx fonksiyonu nasıl tanımlanmış? X birden büyükken bakın çok basit bir şekilde iki x eksi üç fonksiyonuymuş. Yani birinci dereceden bir polinom. X küçük eşittir bir iken de x kare eksi bir şeklinde. Şimdi soru şu. F'in türevi bir nedir? Şimdi öncelikle şunu düşün, şöyle düşünmenizi istiyorum. Birincisi bir kere arkadaşım türevi öğrendin ama sadece türevin tanımını biliyorsun şu an. Yani türev alma kurallarını öğretmedim. Yani şu şunu anlatıyorum. Nasıl şöyle başlamıştık? Fx eşittir x kare fonksiyonu demiştik. Arkadaşlar bunun türevi nedir diye sorduğumda Artık iki şekilde karşımda yapı var değil mi? Bir tanımdan, bir tanımdan, iki de kuraldan. Ama Ergün Hoca daha kuralı anlatmadı. Dolayısıyla bunun türevi nedir? iki x'tir. iki x diye yazdığın şey kuraldı. Tanımdan yapıp iki x'i bulunca da tanımdan yapmış oluyorduk. Yani limit hesabıyla. Bunları anlattım. Şimdi burada da aynı şeyi düşünüyor olman gerekiyor. Yani bir parçalı fonksiyon verince de bunu tanımdan da kuraldan da çözebiliyor olman gerekiyor bak. Bak ikisini de vereceğim. Çok zevkli olacak. Ama kural kısmını vermediğim için şu an öğretmediğim için tanımdan çözeceğim arkadaşlar bunu. Bu şu anlama geliyor. Gerçekten de bu fonksiyonun bir de türevlenebilir olması için mantığım şu olacak arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. F'in türevi bir de iki diyelim arkadaşlar. Bakın önce onu çözeyim. F'in türevi iki diyor bana. F'in türevi iki. Şimdi iki noktasına bakıyorum. Ben türevi biliyorum. iki nereye giriyor arkadaşlar? Hangi noktaya giriyor? Hangi aralığa? Buraya. E şimdi f'in türevi ikiyi bulurken fonksiyon, elimdeki fonksiyon bu. O zaman hiçbir numarası yok ki. Bu şu anlama geliyor. Limit h giderken sıfıra ikiye artım vereceğim. iki artı h eksi f iki bölü ne olacak? H olacak. Bu kadar basit. Peki devam ediyorum. Limit h giderken sıfıra, lütfen iyi izleyin arkadaşlar. H giderken sıfıra fonksiyonda x gördüğüm yere iki artı h koyacağım. Ama hangi fonksiyon? Bakın bu fonksiyon. Bak çok önemli. Niye? Çünkü ikinin dahil olduğu fonksiyon burası. iki çarpı iki artı h eksi üç var sorunun içerisinde. Bakın dikkat. Eksi f iki. f iki neyse o. Fonksiyonda iki koyuyorum. iki nereye ait? Buraya. iki kere iki dört. üç çıktı bir. Bölü h. Bakın bu limit eğer mevcutsa ki öyle gözüküyor bakın. Ne çıkacak arkadaşlar? Hemen şurası dört artı iki h eksi dörtten dörtler gitti. iki h bölü e, h'tan cevabın iki olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bunu unutmayalım. Şimdi bir noktasındaki türevi soruyorsa ama bir noktasında hemen şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bir kere bir noktasında fonksiyon parçalanmış. Dolayısıyla bunu bu şekilde çözemem. Yani ne yapmam gerekiyor? Bir noktasında bir sağdan türevi inceleyeceğim. Bu limit mevcut mu ona bakacağım. Bir de f'in türevinde soldan biri hesaplamam gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir kere fark bu. Birinci fark. Hemen hesaplayalım. Limit h giderken sıfıra sağdan gidiyorsak sağdan gidecekti. F bakın dikkat edin. Bir noktasındaki türevi sorduğu için bire artım veriyorum. Lütfen türevin tanımını aynen yazın. Limit h giderken sıfıra. Bakın şimdi fonksiyonu bir artı h koyacaksın. Ama dikkat, birin sağındasın ya, artık fonksiyon hangisi? Bakın x birin sağında. Doğru mu? Birden büyük değerler. O zaman fonksiyon burası. Yani bir artı h koyacağım. iki çarpı x gördüğüm yere bir artı h koyuyorum. Eksi üç var fonksiyonun kendisinde. Eksi f bir. Bakın büyük bir hata yapılıyor. Çok güzel bir soru çözeceğim size. Dikkat edin. f bir demek fonksiyonda x gördüğün yere bir koyuyorsun. bir nereye dahil? Bakın buraya dahil.
Bakın ikisi de aynı değeri verebilir. Beni ilgilendirmiyor. Ama bir burası. Çünkü çok orijinal sorular çözeceğim bununla alakalı size. bir yerine koyduğumda birin karesi bir, eksi iki, eksi bir. Dolayısıyla eksi, eksi bir artı bir yapacak arkadaşlar. Bölü h. Hemen uzatmadan bakın şuradan işlemi göstereyim. iki artı iki h eksi iki. Doğru mu arkadaşlar? ikiler yine gitti. H'a böldüm. iki çıktı arkadaşlar. Türevi. bire soldan yaklaştığımda limit h giderken sıfıra soldan f yine bir artı h eksi f bir türevin tanımı değişmez. Sadece unutmayalım şurayı. H giderken sıfıra soldan artık birin solundayım arkadaşlar. birin solundaki fonksiyon burası. X gördüğün yere ne yaz diyor? bir artı h koy diyor. bir artı h'ın karesi eksi iki fonksiyonu kendisinde var. Eksi bakın f bir hiçbir zaman değişmez. Burada da burada da neydi? Eksi birdi. Eksi eksi artı bir yaptı yine bölü h. Hemen kontrol ediyorum. bir artı h'ın karesi bir artı iki h artı h kare eksi bir bölü h. Bunlar gitti. Limitle bakın bir anlamı var buranın. Bir kere yazayım şöyle h sıfıra giderken h parantezini alıyorum yukarıyı. Ne gelecek buradan? H artı iki gelecek. Bölü h. Artık belirsizlik ortadan kalkmıştır. H'lar sadeleşince h sıfıra giderken cevabım ikidir. Dolayısıyla buradan şu sonuca varıyorum arkadaşlar. Bakın çok önemli. F'in birde sağdan türevi mevcut mu? Evet mevcut. Bakın bu limit mevcut çünkü. Güzel. Kaç bunun değeri? iki. F'in türevi birde soldan türev mevcut mu? Bakın bu limit mevcut olduğundan mevcut. Eşit mi birbirine? Evet eşit olduğundan ikiler. Bakın gördüğünüz gibi iki çıktı değerleri daha doğrusu. O halde ise sonuçta f'in türevi bir kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Anlaşıldı mı? Burası bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Parçalı fonksiyona bakmak bu şekilde. Hocam biz e, L Y S'ye hazırlanırken çok böyle basit türev alıyorduk. Bakın çok basit türev alıyordunuz ama inanılmaz mantıksal hata yapıyordunuz orada. Her öğrencide bunu görüyorum. Ben orayı düzelteceğim. Tabii ki bunun pratik yolunda göstereceğim. Çünkü kuraldan da yapıyor olmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Matematiğin temel ilkesi değişmeyecek. Fonksiyonu aldın, tanımdan nasıl yapıyorsan kuraldan da yapılacak. Ama emin olun bakın şaşıracaksınız orada. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar burası. Hani hemen buradan türev aldın, biri yerine koydun, buradan türev aldın, biri yerine koydun diye olmayacak arkadaşlar. İnanılmaz bir matematiksel hata var bakın orada. Liseden gelen. Orayı düzelteceğim. Ama bununla alakalı son şunu söylemek istiyorum. Evet, ben bu konudan sonra türev ve süreklilik arasındaki bağlantıyı anlatacağım size. Bakın yine teorisine girmeden anlatacağım ama burada daha şimdiden söylemek istiyorum. Çünkü önemli benim için. Bir f fonksiyonu arkadaşlar, arkadaşlar x eşittir a noktasında sürekli değilse bu noktada türevlenemez. Bakın bu böyle bir notumuz var. Hemen şöyle istiyorum bilmenizi. Limit süreklilik, süreklilik türev diye bakalım olaya. Limit süreklilik diyeyim. Limit süreklilik. Bir fonksiyonun limiti mevcutsa sürekli olmak zorunda mı o noktada? Hayır.
Bakın limiti mevcutsa sürekli olmayabilir. Çünkü sürekliliğin üç tane şartı var. Bunlardan birinci, üçüncüsü sağlanmaz. Boşa çıkar. Ama sürekli ise kesinlikle limiti mevcuttur bakın. Şimdi aynı kavramı getiriyorum. Süreklilik türeve getiriyorum. Sürekli ise türevli olmak zorunda mı? Hayır. Göstereceğim örneğine. Çok net. Ama türevli ise kesinlikle süreklidir arkadaşlar. O zaman bakın bu bir teoremdir. Bir fonksiyon bir noktada türevlilenebiliyorsa o noktada kesinlikle süreklidir. Lütfen bunun şimdi tersine bakalım. O zaman harika bir şey var elimde, done var. Çünkü ben türevlenebilirliği araştırıyorum zaten. Sürekli değilse türevlenemez. O zaman öncelikle parçalı fonksiyonlarda şuna alışmanızı istiyorum. Siz sürekliliği çok iyi öğrendiniz. Lütfen bir noktasında tanımlanmış mı tanımla. Bire soldan giderken limitine artık bakın hiç kafamdan gözümle yapıyorum böyle. bir eksi iki eksi bir. Sağdan giderken ne? Eksi bir. Ha, o zaman sağdan soldan limit de eşit. O noktadaki değerine eşit. Bu noktada sürekli bu fonksiyon. Neden bunu yapıyorum? Sürekli olmasaydı hiç bunları yapmama gerek yoktu. Türevlenemezdi zaten. Anlaşılıyor mu? Demek ki parçalı fonksiyonlara biz alışkanlık yapalım. Hocam hiç sürekliliğe bakmadan bu yaptığınız, bu yaptığım zaten sürekliliği barındırıyor arkadaşlar. Harika bir çözüm burası. Hiçbir problem yok. Ama tekrar ediyorum. İçine parçalı fonksiyonda parametre koyacaklar. Bu parametrelerden bize birisini bulduracak yapı süreklilik olacak. Göreceğiz. Sınavlarda çok sık karşılaştığımız soru şekli olacak arkadaşlar orası. Evet bakın basit bir örnekte çok güzel mantıklar anlattım size. Umarım anlaşılmıştır. Hemen bir diğer videomda artık bunları çeşitlendirelim. Çünkü buralardan soru gelme ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.